Pump your fist like this. Holla if you hear me. Pump, pump if you're pissed. To the sellouts, living it up. One.
Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni. Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam sen. Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni. Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam sen. Bir bir biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir bir biri birilerini.